Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. 25 Kasım haftası terazi burçları ve yükselen terazilerin neler bekliyor yorumlarını paylaşacağım sizlerle. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın lütfen. Danışmanlık almak isterseniz Instagram adresimden ya da WhatsApp numaramdan benimle iletişime geçebilirsiniz. Sevgili teraziler, yükselen burcu terazi olan arkadaşlar, haftaya başlarken 25 Kasım Merkür durağan ile başlıyoruz. Aslında 20 Kasım'da etkileri daha yoğun hissetmeye başlarız. Çünkü öncesinde, yani durağan öncesinde de gölge yanları yoğundur. Üçüncü evde kardeşler, kuzenler, komşular, yakın çevre ile olan ilişkilerimizi anlatan bir evdir. Ne Merkür Yay burcunda yolculukları, seyahatleri anlatır. Buraları ön plana çıkartabilir. Buralarda bir yoğunluk verebilir. Evlilik, nişan, ortaklık, işte yatırımlar, yeni yatırımlara adımlar, imzalar, anlaşmalar açısından doğru bir zaman değildir. Radikal yeni kararlar, yeni aniden yani Merkür Retrosu'nda karar almak için uygun bir zaman değil. Özellikle bunları belirtmek istiyorum. Değişken burçta olduğu için de özellikle her an her şey değişebilir. Alternatif seçeneklerimiz olmalı elimizde. Yani hayatımızda aniden birdenbire konularda gündeme gelebiliyor. Üçüncü ev uzun zamandır görmediğiniz kişilerle karşılaşma diyebiliriz bunlara. Bu evin konularını aktif edecek anlamına geliyor. Üçüncü ev konuları işte araç alımı, araç satışı, imzalar, anlaşmalar, sözleşmeler, iletişim, iletişimle ilgili kazalara dikkat ediyoruz. Ev aletleri, elektrikli, dijital ürünler, işte cep telefonları, bunlara dikkat etmemiz gerekiyor bu süreçte. Yeni bir şeye başlamıyoruz. Geçmişten gelen yarım kalmış, tamamlanması gereken konuların üzerinde çalışacağımız anlamına geliyor sevgili teraziler. Olumlu açı alıyorsunuz ama dediğim gibi retro özellikle geçmişte uzun zamandır görmediğiniz arkadaş veya yakın çevre veya kardeşlerle bir hani görüşme, bir araya gelme durumlarında tetikleyebilir. Ve tabii ki 15 Aralık'a kadar devam ediyor. 15 Aralık'a kadar retroda, 15 Aralık'tan 20 Aralık o 5 günlük son çıkış dönemlerinde de gölge yanları ve durağan dönemlerini anlatıyor bizlere. O yüzden buralara dikkat etmemiz gerekiyor. 27 Kasım'da ise Mars Aslan Burcu'nda 11. evinizde, Güneş Yay Burcu'nda 3. evinizde arkadaşlarla yapılacak ortak çalışmaları anlatabilir. Uzun zamandır yapmak istediğiniz veya efor sarf etmeniz gereken konular varsa motivasyonunuzu yükseltir, hedeflerinize odaklanabilirsiniz. Daha üretken olacağınız bir gündür. Kararlı olmak güzel. Hani bu açıyı kullanmak için kararlı olmalı ve kararlarınızın arkasında durmalısınız. O günde motivasyon yüksek olacağı için zor ya da efor gerektiren konuları da halledebilirsiniz.
28 Kasım'da ise Venüs ile Şiron arasında bir kare oluşuyor. Şiron 4. evinizde sevgili teraziler. Şiron 7. evinizde, Venüs 4. evinizde. Ev, aile, anne ile baba ile ilgili konular, gündemler, partnerle ilgili gündemler, bir takım değersizlik duyguları, işte geçmişte almış olduğumuz derin yaralar, bunları tetikleyebilir. O yüzden buralara dikkat etmemiz gerekiyor. İkili ilişkilerde, para konularında. Ve tabii Merkür'ün de retro olması kafamızı özellikle geçmişte yaşadığımız olaylara, konulara takabiliriz anlamına geliyor. O yüzden finansal konularda, ilişkilerde geçmişi sorgulamak, yara aldığımız yerlerin yüzeye çıkması, artık hani bunları nasıl değiştireceğiz, ne yapacağız, bu alanlarla biraz uğraşabiliriz sevgili teraziler. Aslına baktığınızda yoğun bir zaman dilimine giriyoruz. Özellikle önümüzdeki süreçte Merkür Retrosu, Mars Retrosu, Venüs Retrosu derken bir 5-6 ay bunlarla geçireceğiz. Jüpiter Retro, Uranüs Retro. Tabii ki yeni gezegen geçişleri var. Ocak ayından sonra hayatlarımızda bambaşka alanlara ilerleyeceğiz. Yaşadığımız konular, alanlar değişecek. O yüzden bu Merkür Retrosu, Mars Retrosu aslında tamamlamanız gereken, eksik kalan yanları, konuları, olayları, işimizle ilgili, kariyerimizle ilgili durumları, imzalarla ilgili veya tamamlanması gereken mahkeme süreçleri, resmi dairelerle ilgili olan süreçleri tamamlayacağımız anlamına geliyor. Aslında bu iyi bir şey, yani kötü bir şey değil. Sadece yeni bir şeye başlamak için uygun bir zaman dilimi değil sevgili teraziler. İşte zamanı doğru kullanmak, gökyüzünü bir saat gibi kullanmak aslında hepimize fayda sağlayabilir, hayır getirebilir. Bir sonraki haftanın videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın arkadaşlar.